Çekek.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle video çekeceğiz.
Bir tane daha video çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
2-3 kişilik oyunu çok güzelmiş.
Evet, 2-4 kişilik oyunu oynayalım.
Ama bir kere
Play Gamar diye bir 2-3-4 kişilik oyun var. Çok bilgili, çok güzel bir oyun.
No, no, no. Arkadaşlar bu da matematik oyunu.
Matematik oyunu gibi bir şey, bulmaca gibi. Çok güzel bir oyun. Hepsini kendisi seçsin.
Arkadaşlar, Bu navını 6000
Ay.
15 dakika gelsin arkadaşlar. Hadi ben kırmızıyım.
Bak Berat bak. Gol atarım bak.
Hayır. Gayet atamazsın.
Uy, kendi kalesine girdi. Ronaldo. Abi.
<laughs> İçeme kadarın.
Abi ay.
<laughs> Dın dın. Arkadaşlar bu çok komik. Dın dın. Arkadaşlar ben düzeldi ya.
Ay.
Arkadaşlar o bir. Aa ben de bir puan almışım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben burada çok iyiyim. Berat'a burada gol atarım ben. Uçak geçer inşallah.
Uçak.
Uy.
Oh yeah.
Atarım.
Hadi be oğlum oyun çok güzeldi. Bir daha
Aynen.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ya.
Abi kardeşimin. Berat burada dursana.
Hayır, Ben de.
Lütfen. Tamam orada dur bak. Hiç yapmayacağım. Yemin ederim ki yapmayacağım. Gel burada dur. Gel yanıma.
Nerede?
Yanıma gel. Yanıma gel. Dur burada. Azıcık daha gel. Gel gel gel. 3, 2, 1.
Hayır, hayır sayılmaz.
Tamam gel buraya.
Sayılmaz. Hayır, Hayır sayılmaz.
Yanıma gel. Tamam burada dur. Gel. Bak. Şurada dur. Tamam tam burada dur.
Hayır, sana
Gel burada dur. Yanıma gel ama gel.
Kapatımı yiyeyim bari.
Ne oğlum orada dur diyorum ya.
<laughs> Kapatımı yiyeyim bari. Arkadaşlar Clash Royale biliyor musunuz? Güzel bir bölümleri var. Arkadaşlar abi yanacak.
Arkadaşlar kardeşim yenebilir.
Çünkü ben bunda çok iyiyim.
Arkadaşlar vuramıyorum. Hayır. Arkadaşlar şu anda fake atmaya çalışıyorum.
<laughs>
Abi baka girdi. Al sana. Abi. Adam kaslarını gösteriyor gelmiş diye. Abi. Ben bu videoyu 7 dakika yaparım. Abi kardeşim.
Kim geldi? Ben atamadım arkadaşlar. Kim geldi arkadaşlar?
Kardeşim şu anda zil çaldı ve onlara gitti arkadaşlar. Şu anda kardeşim yanında geldi. Kim geldi abicim? Mor.
Bir tane şey var ya.
Tamam.
Hayır, ben kırmızı. Arkadaşlar.
Bu niye zor zor yapıyor?
O sıvıyor yani, o sıvıyor.
Oğlum adama vuramıyorum. <laughs> Shot.
Ama hadi gel bir. Hadi.
Şimdi arkadaşlar birazdan Minecraft oynayacağız. Sonra arkadaşlar evimi göstereceğim size.
Arkadaşlar of ya. Bütün daha ceza. Sen yersen ceza.
Hayır, şimdi Minecraft.
Hayır hayır ceza.
Tamam hadi. Minecraft'la şey oynuyoruz değil mi? Minecraft'la <clears throat> 350 TL paramız geldi. Kardeşim bana ceza verdiği için ben de ceza yapıyorum.
Ne geldi? Aa, bu çok güzel kurbağa oyunu.
Arkadaşlar kardeşim çok iyi.
Oha, ben kurbağa dedim ya arkadaşlar, o kurbağa çıktı. İlk önce sıra sana.
Aa.
Çok yaptım, çok yaptım. Çok yaptım.
Aa, <laughs> zıpladı. Ay çok tatlı bu.
Çok. <laughs> Bu iki.
Gak gak.
Yeklik yaptı. Biraz yapma.
Ha, ha.
Uf be.
Abi.
Dev yapamadım.
Gık gık.
<laughs> Bekle yaptı.
Bak şimdi 25'e hoppala. Yüzde çok atlıyor değil mi? Abi ya. Bu ne şans.
Ben yapamadım.
Hadi. Ben buldum. Ben şarkıcı severim. Gittim bana balık aldım.
Abi hadi be, saz bitti. Arkadaşlar sazımız 15. O ikimiz de kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar olsun. Şarjımız 15 olabilir ama videomuzu kesmeyelim. Çünkü çok ayıp olur. Arkadaşlar en sevdiğim oyun mu kardeşim de gelebilir. İkimizin de en sevdiğimiz oyun.
Arkadaşlar çarptı bana ama. Ben yenebilirim. 300 500 300 500. Arkadaşlar kaçırmamam lazım. 300 500 yaparım böyle ve öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar ben arkadaşlar
Sayenizde ben yendim. Çok şanslı bir erkek.
döndüm.
Abi.
Biraz olsun yapıyor.
Bak şimdi. Oyun baga. Abi atamadım.
Ben de.
Çok zor. Berat birazdan videoyu bitireceğim.
Vuramadım.
Ben de yandan bir mesafe vardı arada. Berat vurursun sen.
Bak.
Sen bir kralsın.
Vur. Aynı bir kazıkçı basayım.
Çok zor bu.
Abi vuramadım ya sonunda.
Arkadaşın seni sordu Atlan.
Oy fake attı.
Arkadaşlar vuramıyorum. Ve vurdum.
Peki.
Oh my god.
Arkadaşlar ya of ya ben beni diye kesmiyorum artık.
Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar onun sorduğunda yapacak. Ay. Arkadaşlar benim sorduğum bu.
Arkadaşlar bunda da gol atmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar.
Ve çok güzel bir oyun. Bu oyunu indirmeyi unutmayın. Google Play'den indirebilirsiniz arkadaşlar. Mükemmel bir oyun. 2, 3, 4 kişilik oyunlar yazın.
Çıkalım arkadaşlar. Ay. Hep kaçırıyorum. Çık bir an oldu ya. Uzaklaştım mı?
Atabilir ve attı. Gol yazıyor. İngilizcesini unuttum. Ha, futbol. Futbol.
Ben yeneceğim arkadaşlar.
Abi çok iyi ya çocuk. 2'ye 0 şu anda. Ama yenebiliriz. Belki 4'e 2 yenebiliriz.
Allah ben yenerim. Ama ya.
Yes be.
İkimiz de aynı soktuk arkadaşlar. Özel gücüm var arkadaşlar.
Özel güç yok ki oyunda. Ah ah.
Aksesuar kullandım. Ben geldim arkadaşlar. Yes be yes.
Arkadaşlar videodan bu kadar olsun.
Hayır hayır.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır. Mikrobu olmasın. Bu sırada bu var.
Görüşürüz arkadaşlar ve bye bye.
Abi niye